Allah'ın peygamberine yakışan da budur. Bütün öngörülerinin gerçekleşeceğini biliyordum. Bu mektupta neler yazdığını biliyor musun? Evet efendim biliyorum. Beş yıl önce bu salonda sizin huzurunuzda Yüzarsif Hazretleri kahinlerin buğday stoklamak suretiyle yenilgilerine zemin hazırlayacaklarını buyurmuşlardı efendim. Burada kâinlerin beş yıl önce buğday stoklamaya başladıkları ve şu anda buğdaylarının çürümüş olması gerektiği yazıyor. Çok dikkatli olmak zorundayız kral hazretleri. Bu buğdayları gizlice imha etmelerine izin vermemeliyiz. Halk rahiplerin kendilerine ait buğdayları ne hale getirdiğinden haberdar olmalı. Buğdaylar çürümüşse halk bu ihanetten haberdar olmalı efendim. Öncelikle gizlice gözetleyelim ve buğdayları ne zaman imha edeceklerini görelim. Doğruymuş efendim. Bütün ambarları gezdik. Bütün buğdaylar çürümüş. Tüketilmesi mümkün değil. Ambardaki memurlar uyuyor muydu? Niçimize haber vermediler? Önleyebilirdik bunu. Bunlar tağ ambarları. Yıllar önce onları mühürlemiştik. Kıtlıktan önce onları kullanmayacaktık. Tesadüfen bozulduklarını fark ettik. Ne yazık ki buğdayın iki yıldan fazla dayanamayacağını bilmiyorduk. Bizim gördüğümüz buğdaylar iki üç yıldır çürükmüş. Peki onlardan hiç mi yararlanamayız? Mümkün değil efendim. Bırakın insanları onları hayvanlar bile yemez. Hepsini dökün. Halk bu buğdayları görmemeli. Devlet memurlarının da bundan haberdar olmamasına dikkat edin. Yüzarsif bu durumu öğrenirse hepimizi rezil lüsva eder. Gece tedbirinizi alarak hepsini nile dökün. Niçin buğdayların ile döküyorlar? Bunlar çıldırmış olmalı. Hemen hemen herkesin buğday topladığı bir dönemde bu da nesi böyle? Komutan Hurem Hop huzura çıkmak istiyorlar. Zamansız rahatsız ettiğim için beni bağışlayın. İskeledeki askerlerimiz kahinlerin nile buğday döktüklerini rapor ettiler. <laughs> Bilmeniz iyi olur diye düşündüm. Evet iyi oldu. Hem de çok iyi oldu. Bana Yüzarsif Hazretlerinin danışmanı Malik'i çağırın. Halk, kâinlerin bu yaptıklarını bilmeli. Bana kalırsa bir şekilde Yüzarsif hazretleri, buğdayların bugünlerde bozulacağını öğrenmiş. Beni istemişsiniz efendim. Az önce komutan Hurem Hop, kâinlerin nile buğday döktükleri haberini getirdi. Tanık olmaları için halkı da yanınıza alarak iskeleye gidin. Bu elimize geçen en iyi fırsat. Tapınak rahiplerinin emeklerine ne yaptığını halkın görmesini istiyoruz. Yüzarsif Hazretlerinin söyledikleri ne kadar da çabuk gerçekleşti. Elini çabuk tut. Bakalım neler olacak. Hey. Size diyorum. Ne yapıyorsunuz orada? Neden bu buğdayları nile döküyorsunuz? Siz halkın yanında mısınız yoksa halkın düşmanı mısınız? Mısır kıtlıkla karşı karşıyayken sizler buğdayımızı mı imha ediyorsunuz? Mahvoldu. Daha kötüsü olamaz. Şerefimiz iki paralık oldu. Yüzarsif Hazretlerinin söylediklerinin doğru olacağını tahmin etmiyordum. Gidelim. Bu bakışlara daha fazla tahammül edemeyeceğim. Gidelim buradan. Hadi gidelim. <laughs> Bu buğdaylar çürümüş. Bu buğdaylar kurtlanmış, kararmış. Bu krizde hepimizin halkın ekmeğini yok ettiler. Ambarda depoladıkları bütün buğdaylar çürüdüğü için onları imha etmek zorundalar. Ancak halktan çekindikleri için bu işi gece yapıyorlar. Bakın, buğdaylara bakın. Kahinlerin halkın hizmetkarı olmaları gerekmez mi? Hizmetin anlamı bu mu? Bu buğday kıtlık yıllarında binlerce insanın hayatını kurtarabilirdi. Bu buğday kaç çiftçinin alın teriyle toplandı. Bunu elde etmek için ne kadar zahmet çektiler. Bu akılsızca yapılan stoklamanın sonucu. Avan tapınağındaki rahipler halkı ve kıtlığı düşünmek yerine kendi karınlarını doyurmayı ve halkın emeğini eder etmeyi düşünüyorlar. Sizce biz bunu hak ettik mi? <laughs> tapınak rahiplerine lanet olsun! Tapınak, tapınak rahiplerine lanet olsun! Tapınak cahillerine lanet olsun! Tapınak rahiplerine lanet olsun! Tapınak kahinlerine lanet olsun! Yine bir skandal. Bu da yeni bir skandal. Rüya yorumundan sonra Yüzarsif ikinci kez Amon Tapınağı'nın saygınlığını yerle bir etti. Bu buğday depolamanın Amon Tapınağı'nın halk içindeki desteğini ne kadar zayıflattığını biliyor musunuz? Haberiniz var mı? Bu bir savaş. Eğer Yüzarsif böyle bir hata yapsaydı, biz de aleyhine kullanırdık. Aferin, aferin. İyi bir konuya değindin. Yüzarsif'e darbe yediğimiz yerden darbe indirebiliriz. Hala ümidimi yitirmiş değilim. Eğer tapınak tarafından buğday stoklamak yanlışsa, Yüzar de buğday stoklamasının yanlış olduğunu halka anlatın. Tapınağın buğdayı beş yıl içinde bozulduysa, yedi yıl zarfında stoklanan buğday kesinlikle daha fazla zarar görecektir. Buğday stoklamak yanlışsa, Yüzar Sif niçin bu yanlışı tekrarlıyor söyler misiniz bana? <laughs> Bunu doğru söyledin. Böylece Yüzar Sif'in bize doğrulttuğu mızrak kendisine yönelecektir tabi. <laughs> çok sayıda insan orada toplandı. Tapınağın bu hatasından dolayı çok kızgınlar. Çiftçi ve işçilerin büyük zahmetleri sonucu elde ettikleri mahsulün yok olmasından halk tapınağı sorumlu tutuyor. Mani olmasaydık kahinleri linç edeceklerdi. <laughs> bu çok doğal. İnsanlar emeklerinin yok edilmesine seyirci kalamaz. Bu zamanda buğday son derece önemli. Halkı Amon tapınağına karşı kışkırttığınız için mutlu musunuz? Niçin mutlu olmayacakmışım? Amon bizim düşmanımız. Açıktır ki düşmanın yenilgisi bizi sevindirir. Tam 3000 yıldır halk Amon'a tapıyor. Birçok kişi Amon'un iktidarına son vermek istedi ama yapamadılar. Şüphesiz siz de başaramayacaksınız. Halk öfkeliydi ve tapınak tarafından buğday stoklanmasına itiraz ediyordu. Aynı itirazı kahinlerde de tarafından stoklanan buğday için dillendirmeye başladılar. İkna edici bir cevabımız yoktu. Ben daha önce bu soruyu Yuzarsif'e sordum. Yaptığı bütün işler için ikna edici bir nedeni olduğundan eminim. Yuzarsif Hazretleri'nin nasıl halkın buğdayının yok olmasına neden olduğunu da göreceğiz. Bakalım halka ne cevap verebilecek. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.